Bir Minecraft videosuyla da
Zaten genel çok aktif olarak yönetilen
karşınızdayım. Arkadaşlar ben videoya başladığımda niye yağmur yağıyor? Kafayı yiyeceğim.
bir eğilim gösterdiğine şahit oluyoruz. Çünkü devletin kararlı oradaki yatırımcılar kendi yatırımlarını olarak analisinin belirtmiş olduğu yatırım fonunu 15'ten 90 bir aylık açıklamasına böyle
Ya şanssızlık. Bunları şans. Hemen şuradan durun. Burada mıydı?
Şimdi
Burada değilmiş abicim.
rakamı açıklandı.
Buraya geç.
Rakam beklentinin altında kaldı ama olsa da devamını işaret etmiyor.
Burada da değil. Geç. Nerede?
Sadece konuştuğumuz gibi rakamlar önemli bir
Nerede? Nerede?
Bir miktar bu hareketlilikte görünen sonuç vermeye başladığına dair somut
What the? Arkadaş ne alacağımı da unuttum.
konuşmak için çıkarsa bile
Büyük kitabı nerede? Büyük kitabının yerini unuttum.
emtiaları sanayi emtiaları açısından oldukça önemli. Onu devamını bütün dünyadaki ham madde fiyatlarını birlikte yükselmesi açısından bunu da yakından takip etmemiz lazım.
Hay şu ağzıma. Dur, burada mıydı? Dur, kitaplı.
2025 maddesi birinci belki de birinci gündem maddesi diye bakmak lazım ekonomik olarak.
Kitap. Aa.
Yani orada ekonomisinin ne kadar zaman alacağına dair olarak.
Bu ne? Yondurmuş.
Gündem 7,5
Bundan nefret ettim işte.
ve faiz indirimleri olası görüldü. İçeride de pazarda de gelen PMI rakamları sanayi tarafında çok heyecan verici bir görüntü çıkmadığını gösteriyor.
Başka.
Bir miktar kimya sektöründe olumlu görüntü biraz var. Genel olarak çıkarılanlar işaretlerine de baksak istisnar olduğunu söyleyebiliriz. Bizim tarafta da petrol dahilinde baktığımız zaman da genel resim bu. Ama yavaş yavaş da bugün verdiğim genel görüntüsü Amerikan piyasalarının yukarı doğru açmak istediğini, canlı ve moralli bir şekilde başlamak istediğini işaret etmektedir diye onu söyleyebilirim.
Burada örs lazım. Örs. Örsü şuraya koyalım. Ha, bir sandığı unuttuk.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Büyü sandıkları.
Size iyi akşamlar.
Büyülü kitap. Nasıl keser?
Seyrettiğiniz için
Arkadaş yanlış sandığı alıyorum.
İyi akşamlar arkadaşlar. Kendinize
Hani büyü kitapları var ya, onları yapacağız. Şuraya koyalım.
Önceki
Durun. Bekleyin. Şuraya hemen bu.
Arkadaşlar gece olsun, uyumak istiyorum. He doğru. Gece değil ki. Gece değil. Korkuyorum lan. Yağmur duracak.
Türkiye ekonomisi yılın ikinci çeyreğinde %2,5 büyüdü.
A.
Böylece 16 çeyrekte üst üste büyüme kaydedildi.
Burada baksanıza deniz manzarası. Çok güzel. O ne lan?
Bankası'ndan yeni bir destek adımı geldi.
Aa!
Resmi gazetede yayınlanan düzenlemeye bankalarda mevcut olan döviz mevduatında satılma, hesap sahibinin talebi halinde dönüşüm kuru mevduatına üzerinden satılmasına çevrilecek.
Bu ne? Bakalım. Kalik. Bu nasıl burayı tutuyor? Bura bunun.
Hazine ve Maliye Bakanlığı kira bedellerinin altın altına ödenmesine ilişkin 87.
Bu arada evin dışı çok güzel görünüyor. Şuna baksanıza.
Artırmak oluşturduğunu açıkladı.
Abi mükemmel. Ya efsane ötesi olmuş evin dışı.
Açıklanan fiyatı 2 lira 47 olarak gerçekleşirken yıllık bazda %51,97'ye geriledi.
İlk önce buradan verimlilik, he doğru.
Çekirdek enflasyonsa yıllık bazda %59,6'ya
Verimlilik 5 kitaplarının hepsini buraya koyuyoruz. Hop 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 hop.
Merkez Bankası ile Suudi Arabistan Merkez Bankası arasında mutabakat zaptı imzalandı. İki ülke merkez bankaları işbirliğini güçlendirmeyi hedefliyor.
Hemen koyalım.
Bu kapsamda kurumsal çerçevede teknik çalışmalar yürütülecek.
Da.
Yılın 8 ayında geçen yılın aynı dönemine kıyasla %41 artarak 28 milyar 310 milyon liraya yükseldi.
Şimdi koruma. Koruma.
Ayrıca ihracat
Burada bak. Diğerleri koruma. Ama patlama koruması ve suya dayanıklı koruması diyebiliyorum.
Yardımcısı Cevdet Yılmaz, yeni orta vadeli programın görüşlerini açıkladı.
Bakalım. Pardon, ateş ve patlama.
Programın temel amacının
Hemen şuraya korumaları koyalım.
olduğunu söyledi.
Keskinlik ve kırılmazlık kaldı geriye.
Uluslararası Kredi Kuruluşu Fitch Ratings, Türkiye'nin kredi notu
Keskinliğe gerek yok ya.
B'ye yükseltti.
Evet, kırılmazlık lazım.
Kuruluştan yapılan açıklamada Merkez Bankası rezervlerinin yıl sonunda 165 milyar dolara çıkacağı öngörüldü.
Dur. Tamam.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Avrupa Yeniden Kalkınma Bankası yönetimiyle görüştü.
Hemen bundan hepsinden alalım.
5 yıllık Türkiye stratejisine ilişkin değerlendirmenin yapıldığı görüşmede Türkiye'nin makroekonomik programı, reform ajandası ve orta vadeli programları
Koyuyoruz. La.
Beklentiler doğrultusunda faizi 4 yıla sonra düşürdü. Fitch, politika faizini 50 baz puan indirerek %5 seviyesine indirdi.
Burada basarsa böyle yapınca arkadaşlar mavi görünüyor.
Bakanı İstanbul'da büyük şirketlerin üst yöneticileriyle bir araya geldi.
Bak şu dokunduğum yer mavi görünüyor.
Şimşek, görüşmeye ilişkin Türkiye'ye ilgi artarak devam ediyor.
Gördünüz mü? Bakın.
Esas hedefimiz olan uluslararası doğrudan yatırımları arttırmak için politikalarımızı geliştiriyoruz değerlendirmesinde bulundu.
Gördünüz mü? Neyse, büyük kitapları da hazır. Geriye ne kaldı? Ne kaldı geriye?
Uluslararası Finans Küresel borç
Ne kaldı ya? Ben ne yapacaktım? He, havuz. Havuz.
yılın ilk yarısında yaklaşık trilyon dolar artarak 312 trilyon dolara çıktı.
Aa dur, yanlış. Havuz yapmayacaktım. Yanlış söyledim. Abi büyük kitaplığı nerede ya?
ABD'de Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, 79.
Büyük kitaplığı orada aşağıya.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu dolayısıyla bulunduğu New York'ta uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarının üst düzey yetkilileriyle bir araya geldi. Toplantılarda ekonomik
Nefes al. Ç. Aa buradaymış. Ve kitaplığı. Kitaplık bura olmaz ki. Kitaplığı alt kata yapalım. Yani şuraya. Ha, şuraya yapabiliriz. O neydi be? Ödüm patladı ha. Aa, tüccar. Allah, kitaplık yanabilir.
En doğru yatırımlarınızdan biri.
Nasıl yapacak ki? Allah. Durun, balkona şey yapacaktık. Balkona büyük kitaplığı yapacaktık. Yani şu aslında. Buraya böyle koyuyoruz. Buralara. Ben böyle diye hatırlıyorum. Yanlış olabilir. Bakalım. Arkadaş 2 Aralık.
Bunun için tabii ki de lapis lazuli lazım. Ve o da buradan mıydı? Buradan diye. Evet, buradan lapis lazuli nerede? Abi lapis lazuli nerede? Durun bekleyin. Lapis. Ha! Durun. Lapis. Aa, buldum. Lacivert. Heh. Benim arkadaşlar. Ben kalsın. Su. Aa! Aa! Durun oluyor mu? Şimdi bekleyin. Şuradan mesela lapis ve kazma alalım. Buraya bu, buraya bu. Oo! Ne bu? Servet 3 22 2 26. Anne video çekiyorum. Tamam. Arkadaşlar havuzu yapacağız. Havuzu arka yere yapacağım. Yok, arka yere değil. Şu tarafa yapabiliriz. Ya bu taraf havuz olsun. Evet. Durun. Neydi? Kuvars.
Oyuncu Ceren Benderlioğlu.
Çok çalıştık. Gerçekten o rolleri alabilmek için hepimiz bir savaş verdik. Benim için çok özel bir şey oldu yani.
Biz ise Sinan Özen'i
Dur, ne kadar? 1, 4, 5, 5 tane. Tamam, böyle. Ardından böyle böyle.
Ve bu sene içerisinde olası projeksiyonları duayen bizlere anlatıyor. Hemen fiyatlamalara bakalım.
Anne bu arada videonun geri kalanını çekmek için bir daha çekeceğim. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Abone olmayı, kanalıma ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de görüşürüz, bay bay.